Kızım müsait misin?
Buyur babam.
Ben bir sana bakayım istedim yavrum. Nasılsın, iyi misin?
İyi değilim baba. Nasıl olayım ki? Değilim. Sen gelmeden az evvel ne düşünüyordun biliyor musun?
De bakayım.
Mutlu olmanın bize nasip olmayacağını bile bile neden hala çabaladığımızı.
Aa, nasıl laflar onlar Reyyan? Öyle şeyler söyleme kızım. Bak benim yüreğimi dağlama.
Öyle. İnsan bazen razı gelmeliymiş. Kaderine boyun eğmeliymiş. Öyle eğer yazılmadıysa işte ne kadar çabalarsan çabala olmuyormuş bazı şeyler.
Kızım. Bak insanın sınavı bitmez. Ama Allah'tan da ümit kesilmez. Vazgeçmeyeceksin kızım sen. İnandığın şey uğruna mücadele etmeye devam edeceksin.
Ben inancımı değil, umudumu kaybettim baba. Bak Elif'e, bak bana. Sevmek yetmiyor işte. Eğer yetseydi Miran düğüne gelirdi ama gelmedi. Onun yerine sadece Elif için ailesini gönderdi, o kadar.
Reyyan.
Aziz Aslan Bey çok güçlü. Biz ne yaparsak yapalım çok güçlü. Ben kötülükle, yalanla savaşıp kazanırım sandım. Ben haddimi bilemedim baba. Biz o mektuba rağmen bu haldeysek demek ki ne yaparsak yapalım hiçbir şey değiştiremeyeceğiz. Bizim artık bir araya gelmemiz imkansız.
Yavrum. Yapma kuzum, kurban olurum sana.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.